Günaydın. <laughs> Yine bir vlog, yine ben. Bugün cuma. İşten izin aldım çünkü bugün aslında doktor randevum var. Sizi tam olarak doktor randevusuna götüremeyeceğim çünkü içeride biz önceden ailelere yollamak amaçlı video çekebilir miyiz falan diye sorduğumuzda hayır demişlerdi ama en azından size hani oraya gidene kadar öncesi sonrası gösteririm diye düşündüm. Şu an saat 9.48. Saat 10.30'da kuaför randevum var. Onun için doktor önce <laughs> sonra gideceğiz. Hemen hazırlandım. Feriye yetişeceğiz. Saat 10'da da feri kalkıyor. Hemen size nasıl giyindiğimi göstereyim. Hemen hızlı bir başlangıç. Yani aslında çok da ilginç bir şey <laughs> yok. Normal beyaz bir tişört şey. Bunlar hamilelik pantolonu, şurasında şey lastik var şuradan sonra. Ondan ta lise mi? Zamandan beri şu hırkam böyle, çünkü hava 19 derece olacakmış bugün. Şöyle bir kot ceket giyeceğim üzerine. Gecikmeden hemen bir size merhaba diyeyim dedim. Hemen Feriye yetişeceğiz. Sonra da kuaföre gideceğiz. Kuaförde çekmeye çalışacağım ama genellikle utanıyorum böyle insanların içinde kamera açıp göstermeye. Bakalım, deneyeceğiz olduğu kadar. Şu an dışarıda böyle güzel, serin ama güzel bir hava var. Yani güneşteyken iyi de gölgedeyken biraz serin. Ah, patlayacak <laughs> gibi hissediyorum bu aralar. Neyse, Feri'nin gelmesine biraz daha var. Erken çıkmışım. Şurada güneşte oturmayı düşünüyorum biraz. D vitamini alalım. Arkadaşlar kuaförde işim bitti. Ondan sonra saçım düz falan, biraz garip bir durumlar oldu. Anlatırım sonra. Şimdi yemek aldım. Bir büfe tarzı yerden makarnayla limonata. Birazdan Anıl geldi. Doktora gideceğiz. Doktora gitmeden hemen şöyle açık bir alanda oturduk. Öyle. Bir saate gideceğiz. Anıl da geliyor. Şu an telefonla uğraşıyormuş gibi yapıp doktorda size çekiyorum. Bekliyoruz. Erken geldik.
Şaka yapıyorum.
Anıl maskesiyle olduğu için gözükmeyi kabul etti. Neyse. Böyle. Biraz etrafı göstereyim.
Ne çekeceğim? <laughs> Bu arada burası eski ofisleri. Yeni taşındılar. Bir sonraki doktor, yani nasıl doktorla olan randevumuz diğer yerde, ultrason için buradayız. Ama doğum hastanesi burası. Burası biraz eski duruyor. Onun sebebi o. Yeni gittiğimiz yeri de gösteririm. Orası böyle biraz daha modern ve <laughs> güzel bir bina. Neyse şimdi bekliyoruz. Erken de çağırabilirlermiş. Normal doktor zamanında da çağırabilirlermiş.
Para vermek zorunda kaldım dayak yemek diye.
Hello.
Ama şey koy.
Doktor randevusundan çıktık. İkincisine geldik. Oranın altında da yeni böyle bir food court tarzı bir yer açıldı. Birazdan gösteririm. Baya güzel. Çok güzel yemek yerleri var. Böyle pizza mı istiyorum yoksa döner bulduk. Döner mi yiyeceğim? Ramen mi yiyeceğim? Çok kararsızım. Bunu düşüneceğiz. Ama bir yarım saatimiz var. Şöyle bir böyle bara geldik. Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Şurası iç tarafı. Anıl şuradan bir hemen bira aldı kendine. Bayağı güzel bir yer. Böyle gideceğiz. Daha eve gidince size daha detaylı bir şekilde buradaki biraz sistemi anlatacağım. Çünkü hani doktordan çıktık doktora gidiyoruz falan dedim. Türkiye'de pek öyle işler işlemiyor. Burada biraz farklı. Ondan kısaca değineceğim. Hani merak edenleriniz varsa diye. Olur da çünkü kanala yeni yeni kişiler geliyor. Gelenler Kore dizisinden sonra mı geliyor? Hamilelik haberinden sonra mı geliyor? Bilemediğim için dedim ki en azından hani hamilelik için ilgilenenler varsa ve Amerika'daki sistemi merak edenler varsa onlar için de kısa bir bilgilendirme olur. Biraz daha etrafı göstereyim size. Sonra doktora gidelim, sonra yemek yiyelim, sonra eve gidelim ve anlatayım. Şu an gidiyoruz. Neresi için bu kadar sıra var? Ha şeyci, takocu galiba. Takocu için bayağı.
Dönerci olmasın?
Hayır. Neyse böyle göstereyim size. Anıl direkt içeride. Böyle güzel güzel restoranlar falan var.
Cici de var bak. Şekil göre ama.
Oturuyorsunuz. Aynen. En çok şurası hoşuma gitti. Bakın burası böyle açık. Direkt üstten ışıklandırma hemen. Bir de doktorun ofisinden de size gösteririm. Aşağı görebiliyorsunuz ama aşağısı buğulu cam olduğu için çok gözükmüyor. Bir de burada böyle buralara oturabiliyorsunuz. Güzel oluyor. Birazdan yukarıdaki görüşünü de çekeyim ama çok güzel bir yer böyle.
Yok.
Start.
Yasak.
Şu an doktorun ofisindeyiz. Diğer dediğim yer burası. Ondan sonra
Ya burası
şurayı göstereceğim.
Burada
Şurasıydı. Daha demin göstermeye çalıştığım yer aşağısı. Geldiğimiz yer yani. Ondan sonra orada doktorun ofisi. Şuradan birazdan burada oturuyoruz. Anıl burada. Burada biri buraya gelecek. C alanı. Buradan bizi çağıracak. Heyecanla bekliyoruz. Hello. Yeni bir <laughs> yerden yine sizlerleyim ama hiçbir şey değişmedi. Doktoru bekliyoruz. Bu ne ya? Doktoru bekliyoruz. Şu an odadayız. Böyle tansiyonuma falan baktılar. Ondan sonra kiloma falan. Hiç sormayın kilo olaylarını. Burada böyle. Şurada aynen şurada Anıl bekliyor. Yemek yemeye geldik. Anıl'ın daha demin içki içtiği yere. Döner yoktu, et.
Sos acı yalnız.
Tavuk aldık. Bir şey olmaz. Şu patates. Patatesleri bayağı hoşuma gitti. Böyle güzel kesmişler. Ve tavuk kanat aldık. Şimdi bunları yiyeceğiz. Sonra eve geçeceğiz.
Sos bayağı iyi. Bakın.
Hı?
Bu dönerin özelliği o ya. Dönerin bitme olayı her yerde vardır yani.
Bitme olayı mı?
He.
Hadi gelmez.
He. Çok iyi ya, cips gibi.
Tuzu da tam senlik.
Hiç tuzu yok.
Bayağı. Hello. Şu an evdeyiz. Eve geldikten sonra yani yemek yedik, eve geldik. Mikail'le Toby'yi dışarı çıkardık. Böyle gene mayıştığım zamanlardayız. Ondan sonra bugün olanları anlatayım. Doktorla ilgili anlatacağım demiştim. Doktora gittik zaten, hani orada bir kesmek zorunda kaldım. Bir şeyler oldu doktor geldiği için. Gel. Neyse doktor geldi falan, baktı böyle her şey yolunda, güzel gidiyor dedi. İşte sorunuz var mı dedi. Benim birkaç sorum vardı, onları sordum. Ondan sonra gittik falan filan. Genel olarak size şimdi şeyden bahsedeyim kısaca. Daha detaylı belki ileride böyle bu işlerle alakalı biraz daha <laughs> deneyimleştikten sonra sizlere adım adım hani nasıl gidiyor Amerika'da hamilelik işleri, nasıl ilerliyor falan diye bahsederim sistemi. Çünkü bazı birkaç şeyin farklı olduğunu fark ettik Türkiye'deki olaylardan. Hani burada olur da hani çünkü görüyorum mesela Amerika'ya sadece doğum için gelenler oluyor ya da benim merakı olanlar oluyor. Daha detaylı bahsederim ama kabaca bahsedecek olursam burada böyle benim en garibime giden şey ilk başta hani Türkiye'de mesela bir doktorunuz olur, sadece onu görürsünüz. Hani düzenli olarak o doktor sizin hani doğurtacak kişi olur, hani doğuma girecek kişi olur ve o zamana kadar hep aynı şekilde o doktordan randevu alır gidersiniz.
Yani benim bildiğim Türkiye'de. Burada öyle bir sistem yok. Döngülü veya değişmeli sistem diye geçiyor. Hastaneye gidiyorsunuz, işte hangi hastaneyi seçerseniz. Orada bir doktorla başlıyorsunuz. İlk birkaç hafta falan, yani kaç hafta dedim, ilk birkaç görüşmenizde zaten büyük ihtimal aynı doktor denk geliyor ama belli bir yerden sonra farklı farklı doktorlar görmeye başlıyorsunuz. Yani size özel tek bir doktor olmuyor. Bunu yapmalarının sebebi de ben bunu bilmiyorum. Çünkü önce araştırdığımda hangi doktoru istiyorum falan filan, iyi bir doktor bulayım derken spesifik birini istiyordum. Dediler ki bizde öyle olmuyor. Hani bizde hep döngülü sistem var falan. Meğerse Amerika'ya özel bir şeymiş. Onun sebebi de şu. Doğum sırasında, yani sizin doğuma gireceğiniz sırada o doktorun mesai saati olup olmadığı belli olmadığı için sizi bütün doktorlarla tanıştırmak istiyorlar. Hani bütün doktorların, hani olabildiği kadar tabii, bütün doktorların size tanıdık olmasını ve eğer olur da hani sizin asıl istediğiniz doktor ya da şu ana kadar gördüğünüz doktorun mesaisi olmazsa diğer doktorlardan biri de rahatlıkla sizin doğumunuzu yapabilsin diye yapılan bir sistemmiş. Sistem <laughs> yani. Onun için öyle. Mesela şu ana kadar ben şu an 22. haftadayım. 22. haftama kadar hep aynı doktorla görüştüm. Ondan sonra bugün mesela başka bir doktor geldi ve bundan sonra böyle hani birkaç farklı değişik kişiyle görüşeceğim diye düşünüyorum. Aslında düşününce hani güzel bir şey. Türkiye'de tam olarak tabii doğum yapmadığım için çok bilmiyorum. Hani mesela bir anda gecenin birinde ikisinde doğuma gitmek isteseniz size özel olan doktor gecenin bir ikisinde size mi gelir, başkası mı yaptırır? O konularda çok bilgim yok açıkçası. Ama mesela burada her daim sizi gören biri olacağı için o konuda rahatlık yaşıyorsunuz. Şu ana kadar gördüğüm bütün doktorları da çok sevdim hani. Böyle hiç şeylik yaşamadım, böyle bilgisiz, böyle hiç içimi rahat tutmayan biri olmadı. Yani kısaca o yani buradaki sistem hani çok değişik gelmişti. Onun dışında işte yapılan testler falan, yapılan testlerin dışında sizin mesela ultrason şekilleriniz falan filan biraz burada değişik. Dediğim gibi mesela Türkiye'de bildiğim kadarıyla, yanlışsam düzeltin, dediğim gibi çok Türkiye'de deneyimim olmadığı için %100 konuşamıyorum o konuda ama ultrasonu yapan kişi sizin asıl doktorunuz oluyor. Yani aynı kişi gösteriyor. Burada öyle değil. Ultrasonu yapan özel, hani o konuda uzmanlaşmış biri oluyor. Size hiçbir şekilde hiçbir konuda cevap vermiyor. Hiçbir şey söylemiyor. Sadece ultrasonu yapıyor. Resimleri alması gereken resimleri alıyor. İşte mesela merak edersiniz, evet işte şu çocuğun kolu, kalbi, beyni falan diyor, o kadar. Onun dışında mesela hani bugün mesela her şey yolunda mı falan diye <laughs> sorduk. Hani her şey yolunda gidiyor mu falan. Dedi ki ben öyle bir şey cevap veremem falan dedi. O doktorun işi. Ondan sonra işte zaten ultrason bittikten sonra doktorunuzla görüşüyorsunuz. O size her şeyi anlatıyor. Burada bir de öyle bir şey var yani. Eğer merak ettiğiniz başka sorular varsa bilmiyorum. Benim kanalımın <laughs> biraz yaş ortalamasıyla böyle ilgi konusuyla pek alakalı şeyler değil bunlar ama Yine de olur da merak ediyorsanız ya da merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıya yorum olarak yazarsınız. Size olduğunca cevap veririm. Aynı zamanda da dediğim gibi bununla ilgili daha uzun bir video çekerim bir ara. Yarına video yetiştirmeye çalışacağım. Yarın olmazsa pazar gününe bakalım. Onun için bir önceki videoyu editlemeye başlayayım diyorum. Başka başka da bir şey yok. Bu kadar. Arkadaşlar şu an saat kaç biliyor musunuz? Saat 11.30 olmak üzere. Şu ana kadar sadece size gösterdiğimden, söylediğimden sonra edit yaptım. Şu an YouTube Studio'ya yüklüyorum. Yarın sabah bizim saatimizde, yani benim saatimde 4'te. Sizin saatinizde 11'de yayında olacak. Umarım beğenmiş olursunuz artık o videoyu. Biraz bir hafta geriden geliyorum şu an ama olsun. Umarım beğenmişsinizdir o videoyu. Dedim ki artık saat 11.30 olmuşken artık daha fazla gösterecek bir şey yok. Bu video diğer videolara göre daha kısa olur diye düşünüyorum ama hiç bilmiyorum. Ne olacağı belli olmaz. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
I keep on searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective. What's your